Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bugün yirmi yedinci sayfaya geçiyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı dersi dokuzuncu sınıf ders kitabı sorularımızı çözüyoruz. Ders konularımızı işliyoruz ve derslerde sizin bilgi birikiminize katkı sunmak için, ilerilere geçmeniz için konu anlatımlarımızı, konuları pekiştiriyoruz ve daha iyi bir şekilde hazırlanmanızı sağlıyoruz. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız çok sevinirim. Bir de bir yorum atın arkadaşlar. Yazmasanız bile oradan bir kalp veya bir e, emoji ile katkı sunun ve arkadaş çevrenizle de paylaşın. Çünkü bilgi paylaşa paylaşa çoğalır. Gözlerinizden öpüyorum. Evet arkadaşlar, bir ders içi çalışmayla birlikteyiz. yirmi yedinci sayfada Köşe adlı şiirden alınmış diyor bölümü okuyunuz ve verilen çalışmayı yapınız. Biliyorsunuz şiir konusu üzerinden edebiyat, sözün inceliği kavramı üzerinde duruyoruz bu temamızda ve konu konu ilerleyerek altyapımızı güçlendiriyoruz. İleriki konularda daha iyi sağlam adımlar atabilelim diye bu dersimizde de Köşe şiiriyle Sezai Karakoç'un çok güzel bir şiiri. Bu şiirle çalışmamızı yapıp konumuzu pekiştireceğiz arkadaşlar. Ee, ve yavaş yavaş e, imge konusuna da geçiş yapacağız. Evet. Şiirimizin üçüncü bölümünden bir bölüm. Sen geldin ve benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi, altında durduk. Konuştun, güneşi hatırlıyordum. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bu ses öyle benim öyle yabancı, bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı. Ve güldün, rengarenk yağmurlar yağdı. İnsanı ağlatan yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan gözleri kadar sıcak, yaralı bir ceylan kalbi gibi içli bir sesin vardı. Sen geldin, benim deli köşeme durdun. Bulutlar geldi üstümde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Evet. Bulutlar geldi üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Arkadaşlar gözlerin merhametin kendisi olabilir mi? Yaralı bir ceylan kalbi gibi içimizin sesi olur mu acaba? Acaba benim deli köşem olur mu? Hmm. Sen güldüğün için rengarenk yağmurlar yağar mı acaba? Sevgili güldüğü için.
Evet. Bu ses öyle benim öyle yabancı, bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı. Ses, sevgilinin sesi saçlarımı ıslatan sessiz bir kar olabilir mi? Evet. Şimdi bu soruları niye sorduk arkadaşlar? İşte çağrışım, imge kavramına biraz sonra ne yapacağız? Adım atacağız. Evet. Şimdi diyor ki Köşe adlı şiirde şairin sözlük anlamı dışında farklı anlamlar yüklediği kelime ve kelime gruplarını aşağıda yazınız. Aşağıya yazınız. Sizce bu kelime ve kelime grupları şiirde hangi anlamları kazanmıştır? Çıkarımlarınızı söyleyiniz. Arkadaşlar e, bu kitabımızda e, yer alan dil bilgisi konularını da biliyorsunuz müfredatta dil bilgisi konularını ayrıca işleyen bir bölüm yok kitabımızda. Sizi ortaokulda bilgili olarak bunları öğrenmiş kabul ederek burada direkt işliyor. Bu konuları, yani dil bilgisiyle ilgili konuları işleyen videomuz var. E, konularla ilgili sayfaları e, da içeren işte ses olayları, e, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam gibi onları işleyen videolarımız olacak. E, ve bunlarla ilgili videolarımız var. Onları da ne yapabilirsiniz? Kartlardan veya oynatma listesinden ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Şimdi bu sorumuzun cevabına gelelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, baktığımız zaman benim deli köşem, merhametin ta kendisiydi gözlerin. Bu ses saçlarımı ıslatan sessiz kardı ve güldün, renkli yağmurlar yağdı gibi, yaralı bir ceylan gibi gözlerin sıcak gibi kelime ve kelime grupları biraz önce de hatırlayın üzerinde durdum. Ne yaptı? Dilin mecaz ve yan anlamlı e, kelimeleri kullanılarak bizlerde çağrışım uyandırdı. Evet. Şimdi benim deli köşem derken burada aslında heyecan, coşku duymamı ne yaptı? Sağladığını ifade ediyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Diğer, diğerine bakarsak merhametin ta kendisi de gözlerinin derken mesela. Gözlerinin merhamet kaynağı olması. Yani onun gözlerine baktığımız zaman o merhametini, içtenliğini, sevgisini, kucaklayıcı olmasını gördüğümüzü ifade ettiğini söyleyebilir miyiz? Gene bu ses derken, evet, saçlarımı ıslatan sessiz kardı derken, buradaki konuşmaların içimizi etkileyen bir özellikte olduğunu, onun konuşmalarının, sesinin içimizi titrettiği, içimizi etkilediği e, konuşmalar olduğunu ifade ettiğini söyleyebilir miyiz? Ve gene diyor ve güldün, e, diye başlayan mısrada onun gülüşünün e, bizi mutlu ettiği, onun gülüşüyle mutlu olduğumuzu, onun gülüşünün içimizi e, ısındırdığı, e, o gülüşün e, hoşumuza gittiği, evet, ifade ediliyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Gene insanı ağlatan yağmurlar yağdı derken orada duygulandıran, hüzünlendiren bir sesinin olduğunu ifade ettiğini e, ne yapabiliriz? E, ifade edebilir miyiz? Söyleyebilir miyiz? Gene işte yaralı bir ceylan gibi e, gözleri kadar sıcak derken e, sevgili arkadaşlar o gözlerinin huzur veren, güven veren bir özelliğinin olduğunu ifade ediyoruz diyebilir miyiz? Bunları çıkarabilir miyiz? Tabii ki ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. İşte arkadaşlar şairler, şairler şiirlerinde öyle mecaz ve yan anlamlı kelimelerle, mecazlı söyleyişlerle, e, biraz sonra gireceğiz, bir sonraki dersimizde gireceğiz. İmgelerle, söz sanatlarıyla ne yaparlar? Bizi etkilerler. Bizi duygu bombardımanına tutarlar ve biz hisleniriz, duygulanırız ve çağrışımlar yaparız ve e, içinde bulunduğumuz duygu durumuna göre, yaşımız, kültür durumuna göre, algılama düzeyimize göre arkadaşlar zihnimizde birçok çağrışımlar canlanır. Dolayısıyla sevgili dostlar bu yönüyle e, sanatçı karşı tarafı etkiler. İşte bunu bize kavratmak adına kitabımız bu anlattıklarımızı bize fark edelim başlığı altında izah ediyor. Gelin oradan hareketle biz de katkı sunalım. Orada işlenmeyen bölümleri sizlerle paylaşıp e, bilgi dağarcığımızı artıralım. Benim de burada söyleyeceklerim olacak. Onları da not edin. Arkadaşlar diyor ki okuduğunuz şiirde köşe kelimesi gönlü sembolize etmektedir. Evet, gönlümüz. Kalp onun somut şekli, gönül onun soyut şekli biliyorsunuz. Sembol, duygularla ifade edilemeyen bir şeyi belirten somut nesne veya işarete verilen addır arkadaşlar. Edebi söyleyişin inceliğini yansıtan metinlerde kullanılan dil, günlük dilden farklı olarak çok anlamlı bir yapıya sahiptir. Arkadaşlar hatırlayın, biz dili de iki boyutuyla işlemiştik. Bir, edebi dil, iki, günlük dil. Yani gün içinde halkla, insanlarla iletişim halinde olduğumuzda konuştuğumuz dile biz ne diyoruz? Günlük. Ama bir de sanat eserlerinde, edebi eserlerde kullandığımız dil var.
Orada da edebi dil diyoruz. İşte burada bir edebi dil ne yapılmış? Kullanılmış. Biz günlük dilde bu sanatçının hitap ettiği gibi bir insana söylersek ters karşılanabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Ama edebi dilde böyle değil. O bizim zihin dünyamızda çağrışım değeri sunar ve ortaya koyar. Dolayısıyla sanatçılar arkadaşlar eserlerinde kelimeleri, kelime gruplarını ve cümleleri kendilerine özgü bir kullanımla farklı anlamlara gelecek şekilde ne yapar? Kullanır ve o anlama gelecek şekilde dönüştürür. Bu dönüşüm sonucunda da imge dediğimiz kavram ortaya çıkar arkadaşlar. İşte imgelerle çağrışımlar oluşur. İmgelerin şiirde kullanımı ise edebi sanatların oluşumuna zemin hazırlar. İşte arkadaşlar imgeler yoluyla biz ne yapıyoruz? Edebi sanatların oluşumunu ortaya koyuyoruz. İşte bunları bir sonraki dersimizde göreceğiz. İşte teşbih sanatı var, telmih sanatı var, tenasüp sanatı var vesaire. Bunlarla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağız. Peki imge nasıl oluşur arkadaşlar? Yani zihnimizde çağrışıma yol açan o çağrışım değerleri imge nasıl oluşur? Bunu görelim. Bir, öncelikle arkadaşlar şair ve yazarın hayal dünyasının sınırsız olduğunu unutmayalım. Yani bir şair ve hayal gerçek hayatta olamayacak şeyi zihin dünyasında, hayal dünyasında gerçekmiş gibi, olabilirmiş gibi hayal edebilir, ortaya koyabilir. İşte bunu ortaya koyarken imgenin oluşumunun ilk adımı ne yapılmış olur? Atılmış olur. İşte o zaman kalbimize, gönlümüze deli köşe diyebiliriz. Halbuki bizim bir deli köşemiz yok. Biz akıllı uslu varlıklarız. Nerede deli köşemiz, değil mi? Ama şairin zihin dünyasında, hayal dünyasında orası bir deli köşe. Evet. İki, dildeki kelimelerin sayısı da nedir arkadaşlar? Sınırlıdır. Şimdi bak dikkat et. Hayal dünyamız çok zengin, çok geniş. Ama biz o hayal dünyamızdaki e, düşündüklerimizi, hayal dünyamızdaki o duygularımızı ortaya koyabilmek için nasıl bir e, yol izleyeceğiz? Mecbur kelimeleri kullanacağız, değil mi? Var olan gerçeklikteki kelime. E bunlar sınırsız mı? Bak hayal dünyamız sınırsız. Ama elimizdeki malzeme sınırlı. Peki biz sınırsız bir şeyi sınırlı bir malzemeyle nasıl ortaya koyacağız? İşte bunun yolunu yapmak lazım. Değil mi arkadaşlar? İşte şair ve yazarlar kelimelere yeni anlamlar ya da anlamcıklar, anlamlar yükler. Anlam ya da anlamlar yükler. Böylelikle kelimelere yüklenen yeni anlamlar ile İmge dediğimiz kavram ortaya çıkar. Yani sınırsız bir dünyanın arkadaşlar sınır, sınırlı malzemelere, malzemelerle o malzemelere yeni anlam veya anlamlar yükleyerek ortaya konması yoluyla imge ortaya çıkar ve imgenin ortaya çıkmasıyla da değişik söz sanatları ortaya çıkar ve söz sanatlarıyla da biz imgenin olduğunu eserlerde ne yaparız? Görürüz arkadaşlar. Yani söz sanatı varsa o eserde bir imge var demektir. O zaman şiirimize dönersek arkadaşlar, burada deli köşe, ondan sonra rengarenk yağmurların yağması, tamam mı arkadaşlar? Yaralı bir ceylan e, gözü gibi sıcak olması, saçlarımı ıslatan sessiz bir kar olması, sesler, bütün bunlar nedir? İmgesel anlatımlardır ve insanı etkileme amacıyla o sınırsız hayal dünyasındaki ifade edilmek istenen duyguların ve düşüncelerin değişik anlam ve anlamlarla ortaya koyması, konulması yoluyla ortaya çıkmıştır. Bunlar yapılarak da, söz sanatı yapılarak da sanatçı karşı tarafı ne yapmıştır? Etkilemiştir. Dolayısıyla imge bu şekilde ortaya çıkmış oluyor sevgili dostlar. Evet, böylelikle yirmi sekizinci sayfamız ve yirmi dokuzuncu sayfamızdaki imgenin oluşumu konusu üzerinde de durmuş olduk ve bugünkü dersimizin, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda imgenin ortaya çıkması sonucu oluşan söz sanatlarını göreceğiz. Kitabımızdaki soruları cevaplayacağız. Ee, o videomuza kadar siz lütfen o ilgili konuları bir çalışın, şöyle bir göz atın. Benimle beraber o konuyu işlediğimiz zaman daha iyi pekişmesi adına sizlere orada ek bilgiler de vereceğim. Ee, daha iyi öğrenmenizi ve altyapı kurmanızı sağlayacak. Ve bu duygularla dersimizin sonunda hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.